Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. KOZAA ve Kozal hisse analizi ile karşınızdayız. KOZAA hissesinde göründüğü üzere arkadaşlar düşen bir kanal içerisinde son vermiş olduğu tepkiyle birlikte düşen kanal trend direncine yakın iki gündür hareket etmekte hisse fiyatlaması. Teknik açıdan bu bölgede oluşturulan kırk beş yetmiş yedideki aylık pivot direncinin üzerine geçen hisse fiyatlaması ayrıyetten yirmi iki günlük ortalamanın da üzerinde konumunu muhafaza ediyor şu an için. kırk dört yetmiş dokuz alt bölgede desteğimiz, kırk beş yetmiş yedi aylık pivot desteğimiz bulunuyor. Yine bir tık üstünde kırk dokuzda E M A elli beş direncimiz var arkadaşlar. Bu noktadan sonra eğer hisse fiyatlaması kırılım gerçekleşirse bir elli üç elli yedi bandı arasına bir hareketlenme söz konusu olabilir. Bu noktada geçtiğimiz günlerde üç dört günlük hacimler gayet güzeldi ama bugün kararsız bir hacim geldiğini görüyoruz hisse fiyatlamasına. Onun da ana nedenlerinden birisi tam R S I'ın kırılım bölgesinde, yani R S I elli seviyesine yaklaşmış durumda ve trend sıfır hattının üzerine geçiş yapıyor ve aynı şekilde düşen kırılımı da gelmek üzere KOZAA hissesinde. Eğer bu bölgeleri hızlıca e, güçlü bir şekilde hacimle geçebilirse, ki hacim çok önemli ve bugün maalesef bu hacimi burada göremiyoruz. E, böyle de olunca hisse fiyatlamasında hani bir geri çekilme ihtimali söz konusu olur mu diye insanın aklına gelmiyor değil. O noktada da dediğim gibi yirmi bir günlük ortalama önemli olacaktır. Ayrıca on üç günlük ortalamada da bir hareketlenme olabilir arkadaşlar. O, o bölgeye de dikkat etmek gerektiğini söyleyebilirim. Yani kırk dört yetmiş gibi bir e, fiyatlama hisse için önemli bir kriter olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Bu noktaları yakından takip ederek hisse fiyatlamasındaki hareket alanını devamını izliyor olacağız. Yine bu bölgede teknik açıdan trend desteğini takip ederek kırılım olmadığı sürece pozisyonda kalmakta sıkıntı olmaz diye söyleyebiliriz. Bu bölgedeki hareket yukarı doğru ivmesini devam ettirdiği sürece pozisyon e, korunabilir. Hareket ivmelenmesi dediğim gibi şu an için hani yatayda bir e, kırk beş yetmiş yedi bandının korunup korunmayacağı, bugünkü kapanışın önemli olacağı noktasında e, bir beyanda bulunmuş olalım. Hemen sonrasında arkadaşlar e, KOZAA hissesinden sonra Kozal hissesine bir değerlendirme de yapalım. O da benzer bir ivmelenmeyle e, karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. O da bir düşen kırılım yapma eğilimi içerisine girmiş. E, gördüğünüz gibi aylık pivot değeri olan yirmi seksen altı üzerine geçiş yapamadığını görüyoruz hala. Bu noktayı korumaya devam ediyor.
Eğer e, hisse fiyatlaması teknik açıdan yirmi seksen altı üzeri ve bizim yatay direnç olarak gösterdiğimiz şurada yirmi bir sıfır sekiz hattı var. Bunun üzerine geçiş yapabilirse e, ve kapanış yapabilirse daha doğrusu yirmi bir liranın üzerinde yirmi bir elli dokuzda günlük E M A elli beş direnci ile birlikte üst bölgede aylık R bir, R iki, R üç dirençleri hisse fiyatlamasında yukarı doğru karşımıza çıkacak yatay dirençler. Kozal hissesinde sanırım fiyatın bir tık daha Koza'dan uygun olmasından kaynaklı olacak ki böyle hacimler e, üç beş gündür yukarı doğru yuka-, e, ivmeli hacimler geliyor. Yani günlük altmış beş milyonluk ortalama hacminin üzerinde seksen beş milyon civarı bir hacim gelmesi hisse fiyatlamasındaki hareketin biraz daha derli toplu olmasına sebep oluyor. Özellikle hissenin dediğim gibi yirmi iki günlük ortalaması yirmi yirmi dörtte burayı e, iki defa test edip yukarı doğru potansiyelini korumaya devam eden hissenin e, özellikle bu hafta için bana kalırsa yirmi bir üzerine, hatta E M A elli beş yirmi bir elliler üzerine geçiş yapabilmesi hisse için oldukça önemli ve kıymetli olacaktır. Bu bölgeyi kopartıp yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu olursa teknik açıdan bizim daha önce çizmiş olduğumuz bu çanağın yanına bir ikinci kulp oluşturarak e, yukarı doğru potansiyelini devam ettirme ihtimali doğacaktır diye e, söyleyebiliriz. Bu noktada karşımıza şöyle bir e, olayla karşılaşabiliriz. Yani burayı toparlayıp tekrardan yukarı doğru böyle bir ivmelenme otuz hattına, otuz iki hattına doğru bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz. Yine klasik olarak bu noktada özellikle günlük periyotta R S I'nin elli seviyesinin üzerine çıkması önemli olacak. Şu an için R S I'nin günlük periyotta yirmi sekiz, e, düzeltiyorum kırk sekizli seviyelerde olduğunu görüyoruz. Ee, yine arkadaşlar teknik olarak İpek Enerji'de Koza, Kozal'ın e, kardeşi olduğu için aynı görsel aslında bunda da var arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı baktığımızda teknik açıdan hisse fiyatlamasında aylık piyot değerinin üzerine bir geçiş, yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde bir tutunuş söz konusu. otuz üç altmış altı otuz üç seksen beş yakın destek noktaları ile hisse fiyatlaması takip edilebileceği gibi üst bölgede otuz altı yirmi dört direnciyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. R S I'nin teknik olarak elli seviyesine yaklaştığını, e, bu noktada wave trendin sıfır hattının üzerine atmasının pozitif yönde etki sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Yine klasik olarak düşen kırılım gelmesi gerekiyor. Teknik açıdan burada R S I'nin elli iki elli üç seviyelerinde ki o da teknik olarak üç aşağı beş yukarı günlük M A elli beş seviyesi otuz altılı seviyelerdeki dirence denk gelecektir muhtemelen arkadaşlar. E, otuz altılarda bir günlük M A elli beşe vurup geri dönme, e, olayları yaşanabilir. Tekrar aylık P O T bir onay için geri çekilme mi yaşar? Yoksa kırıp direkt mi geçer? Orada biraz piyasanın şartları, e, önemli olacak hisse fiyatlamasını değerlendirirken.
Eğer e, bahsettiğimiz değer yukarı yönlü kırılım gerçekleşirse sırasıyla otuz sekiz, kırk bir, kırk beşli direnç bölgelerine doğru hareketlerine şahit olabiliriz. Bu hissede de e, teknik açıdan arkadaşlar dediğimiz gibi KOZAA, Kozal ve İpek Enerji hisselerindeki birbirine benzer durumlar böyle. Şu an için aylık fiyat değerlerinde mücadele eden bir yapıya sahip olduklarını hep birlikte şahit oluyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza üye, üye olarak bize destek verirseniz seviniriz. Lütfen e, beğeni butonuna da basmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.